Ailem, yıllardır evlenmem için baskı yapıyor. Heyt be kıza bak, işi kökünden çözmüş, ama muhakkak çirkin biri. Yoksa neden ilanla sahte sevgili arasın ki? Ah kafam, şimdi dank etti. Kıza mesaj atayım görüşelim. Bu kadar çirkin bir kızı, sevgilim diye tanıştırırsam zaten peşimi bırakacaklar. Sakın evlenme diye. Üst, para da istemiyorum, tek şartım sevgilim rolünde ailemle tanışmanız. Meğer hepsi bir rüyaymış. Anne, bana bulduğun kızı görmeyi kabul ediyorum. Yarın hemen gidelim, günlerdir içimdeki sıkıntı bitmek bilmedi. Daralıyorum. Otuzuma gelmek üzereyim, benim bir sevgilim bile yok. Çok yakında, sevgililer günü var ve başım belada. Ailem, yıllardır evlenmem için baskı yapıyor. Kardeşlerim çoluk çocuk sahibiler. Oysa ben, çıldıracağım ya. Yine alay konusu olacağım. Kaç yaşına gelmiş, halen bekar. Size ne ya, bekarsam bekarım. Yok canım olur mu, illa da karışmaları gerekiyor. Tersine gibi bir de geçen gün iddiaya girmiştim. Bu sevgililer gününü yalnız geçirmeyeceğime dair. Ne kadar da salağım. Ortada kız yok, benim yaptığıma bak. Niye gereksiz iddiaya giriyorsun? Bir de gaza gelip, maaşımın yarısını iddiaya yatırdım. Bana inansınlar diye, ama sonradan aklıma geldi. Ödenecek taksitim vardı. Ah be akılsız kafam, iddiayı kaybedersem, parayı babamdan isterim ama bu sefer babam sorguya çekecek. Of ya, of, içinden çıkamayacağım. Uykum kaçtı, bugün şirkette yarım kalmış bir evrak vardı, bari onu tamamlayayım. Bildirimler de açık kalmış, şunları sileyim. Aman Allah'ım, bu da ne? Sahte sevgili numarası yapabilecek, fiziği düzgün, güvenebileceğim birini arıyorum. Ücret dolgundur. Heyt be kıza bak, işi kökünden çözmüş, ama muhakkak çirkin biri. Yoksa neden ilanla sahte sevgili arasın ki? Ah kafam, şimdi dank etti. Kıza mesaj atayım görüşelim. Bu kadar çirkin bir kızı, sevgilim diye tanıştırırsam zaten peşimi bırakacaklar. Sakın evlenme diye. Üstelik parada kazanabileceğim. Oh be rahatladım. Şu kıza hele bir mesaj atayım. Hanımefendi, aradığınız özelliklere sahibim, ekstra olarak da yakışıklı biriyim. Bunu övünmek için söylemiyorum. Oynamak istediğiniz rolün daha başarılı olması adına aradığınız kişi benim. Benim de sahte sevgili rolü yapabilecek birine ihtiyacım olması nedeniyle, belirttiğiniz ücretin sadece yarı fiyatına teklifinizi kabul ederim. Tek şartım, sizin de benim aileme sevgili rolü oynamanız. Şartımı kabul etmeniz halinde, istediğiniz yerde buluşup, daha detaylı konuşalım. Mesajı göndere basayım, bir de fiyakalı resimlerimden birini koyayım da etkilenip hemen arasın.
Tamam oldu, sonunda gönderdim. Bu işi de hallettiğime göre gidip yatayım, dur bir dakika, kız mesaj atmış, ne kadar çabuk, demiştim, resmimi görünce beğenip döner diye, bu kadar yakışıklı biri, neyse, şu mesajı açayım, bakalım nerede buluşuyoruz. Kenan Bey teklifiniz reddedildi. Ben, zannettiğiniz gibi yakışıklı birini aramıyorum, güvenebileceğim birini arıyorum, ağzım bir karış açık kalmış, şaşırmıştım. Şu çirkin kız bile beni reddediyor, kesin evde kalacağım diye söylenmeye, kıza karşı öfke duymaya başlamıştım. Oysa, çıkarlarımız için birbirimize ihtiyacımız vardı. Israr etmeli, onu ikna etmeyi başarmalıyım. Çirkin, bir de beni beğenmiyor. Sana ihtiyacım olmasa, yazmaya tenezzül bile etmezdim ama dua et, sana ihtiyacım var. Hanımefendi, yanlış anlaşıldım galiba, çok özür dilerim. Aradığınız özellikler benim için de geçerli, ne olur kabul edin. Para da istemiyorum, tek şartım sevgilim rolünde ailemle tanışmanız. Kenan, cevap geldi, kız da herhalde telefonun başında anında yazdı. Şu mesajı açıp bakayım, herhalde kabul eder. Kenan Bey, yarın on dörtte adresini belirteceğim yerde olun, tamam yazayım. Nasıl da kabul etti, parası gitmeyecek ya hemen kabul eder tabi. Cevabımı gönderdim, şirketten de izin aldım mı tamamdır. Yarın ne giyeceğim şöyle bir bakayım. Çirkin de olsa, uzun zaman sonra ilk defa bir kızla buluşacağım. Kıza da çirkin deyip duruyorum, resmini yollamamış, sadece internetten birini bulmak istemesi benim öyle düşünmeme yol açtı. Aman boşver, iddiayı kaybetmeyecek, üstüne para kazanacağım, üstelik ailemin baskısından kurtulacağım. Rahatladım, bu çirkin kıza yarın çiçek alıp öyle gideyim. Yalan da olsa, inandırıcı olmalı. Uyumalıyım, yarın büyük gün. Gözlerimi henüz aralamadım ama burnuma nefis kokular gelmeye başladı. Helal be, anam yine döktürmüş, bu kadar güzel hamur işi yapmayı nasıl öğrenmiş? Maşaya, bu güzel koku karnımı acıktırdı. Ayaküstü birkaç poğaça yedim. Annem gel otur da ye dese de acele etmeliyim, bugün işe gitmeyeceğimden erken kalkmamış, sonrasında ise uyuyakalmışım. Poğaçanın kokusu da olmasa uyanamayacaktım. Hazırlanmalıyım. Son lokmayı da ağzıma atmış, anneme sana yakında bir sürprizim olacak deyince, annem, biraz gülümsedi, hayırdır inşallah dedi. Ben de, hayırdır, hayır diye gülümsedim. Özür dilerim anneciğim, seni kandırmak istemezdim diye içimden geçen pişmanlık duygusu ile yerimden fırladım. Annem ne bu acele oğlum diye gülümsedi. Ben de, yakında öğrenirsin derken, annem, kız bulduğumu tahmin etmiş, sevinç kahkahası atıyordu. Gözlerim saate takıldı ve buluşma saatine çok az kaldığını görünce aniden odama doğru fırladım.
Geç kalacağım diye koştururken, ayak parmağımı çarpmamla inlemeye başlamam bir oldu. Aksilikler peşimi bırakmayacak diye içimi bir his kapladı. Zaten yıllardır, böyle olmamış mıydı? Ne zaman bir şey istesem, her zaman muhakkak bir aksilik olurdu. Ah Kenan, dikkatli olsana diye sevgiyle yaklaşan annem, yanağımdan öperek, koluma girdi ve odama kadar eşlik etti. Bir müddet sonra ayağımın acısı geçti ve ben, çoktan hazırlanmış çıkmak üzereydim. Annem, beni yolcu ederken, Allah, işini rast getirsin oğlum, diyerek uğurlamıştı. İçim üzüldü, onu kandırmak istemezdim. Bir taksiye atladım, yol üzerindeki çiçekçiden de bir demet kırmızı gül yaptırdım. Amma heyecanlandım, sanki gerçek. Niye böyle heyecanlanıyorum bilmiyorum, altı üstü rol yapacağım ve de rol yapacak bir sevgili bulacağım. Buluşma yerine geldim, kalbim küt küt atıyor, Kenan ne oluyor sana, numara bu numara. İçeri girdim, kız resmini yollamamıştı, onu nasıl tanıyacağım konusunda hiçbir fikrim yok, İnşallah o beni tanır. İçeriye alıcı gözüyle baktım. Tamam, şuradaki kız olmalı, tek başına oturuyor, gerçekten de çirkinmiş diye düşünüp kızın yanına gittim. Kızı görünce tüm heyecanım geçti. Merhaba, deyip masaya oturdum. Kız oldukça şaşırdı. Sanki niye şaşırıyorsa, buluşmayı kendi ayarlamamış gibi. Kimsiniz beyefendi? Sizi tanımıyorum. Lütfen masamdan kalkın demeye kalmadı, iri yarı bir adam yanı başımda belirdi. Ne arıyorsun karımın yanında, deyince şaşırdım. Bu kız ne yapmaya çalışıyor diye düşünürken adam, yakamdan tutup havaya kaldırdı ve tam da yumruğu çakmak üzereyken ismimin söylendiğini duydum. Kenan, aşkım buradayım. Affedersiniz beyefendi. Sözlüm biraz hipermetropta kusuruna bakmayın, masaları karıştırmış diyen sesi duyunca adam yakamı bıraktı ama ben daha kızın yüzünü görmedim, sadece sesini duyuyorum ve itiraf etmeliyim ki sesi beni oldukça etkiledi. Kurtarıcıma minnettarım, kalbim küt küt atmaya başladı. Tamam hazırım, büyük merakla kıza doğru döndüm. Allah'ım bu da ne? Bu ne kadar güzel bir kız böyle. Gözleri de ne kadar etkileyici diye düşündüğüm kız beni benden almış, heyecandan tüm vücut titremeye başlamıştım. Elim ayağım zangır zangır titriyor. Ne yapıyorsun Kenan? Diyen iç sesimi dinlemiyor titremelerim. Heyecanla, ben Kenan diyebildim ve orada bulunan sandalyelerden birine çöküp kaldım. Ne oluyor bana? Neden bu hissiyat, nasıl bir his, bu duygu ne? Tamamen yabancı bana. Aklıma kızın ismini bilmediğim geldi, şey, isminizi söylememiştiniz deyince, Kerime ben deyişi, o güzel sesi, ne için gelmiştim aslında, ağzımdan çıkan sözlere kendim bile inanamadım.
Kerime benimle evlenir misin, demiş, kendimi kızın önünde diz çöküp hüngür hüngür ağlarken bulmuş, kısa zamanda düğün tarihim belirlenmiş, tam da nikah memurunun sorusuna evet diyecekken de ter içinde, kalbim heyecandan çarpar şekilde uyandım, meğer hepsi bir rüyaymış. Olamaz ya olamaz diye söylene söylene annemin yanına gittim. Anne, bana bulduğun kızı görmeyi kabul ediyorum. Yarın hemen gidelim, deyişim annemi hem şaşırtmış, hem de sevindirmiş, büyük bir telaş ile yapılan hazırlıklar tamamlanmış, elimde bir buket gül, kız görmeye gidiyoruz. Eve geldik, parmağım zilde gözüm kapıda, kapı aniden açılıyor ve kapıyı açan, rüyamda gördüğüm kız.